Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzda sizlerle yazı türlerini paylaşacağız. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş konuyla ilgili bilgiler topluyorsam artık o konunun neredeyse uzmanı oluyorumdur. Evet, bu metin Kız Kulesi efsanesinden alınmış. Kız Kulesi nedir? Hepiniz bilirsiniz, İstanbul'da bulunan bir yapıttır. Asıl kuruluş amacı aslında eleştiri olabilmesi için kesinlikle bir yapıt ya da sanatçının değerlendirilmesi söz konusu olmalı. Yazı türleri deyince aklımıza ne geliyor? Olay yazıları, düşünce yazıları, yaşantıya dayalı yazılar geliyor. Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzda sizlerle yazı türlerini paylaşacağız. Yazı türleri başlıklarını tekrar etmiş olacağız. Yazı türleri deyince aklımıza ne geliyor? Olay yazıları, düşünce yazıları, yaşantıya dayalı yazılar geliyor. İlkokuldan bu yana aslında karşımıza çıkan başlıklardan bir tanesi bu. Peki olay yazısı dediğimizde bu başlıklara, özellikle alt başlıklara dikkat edelim. Çünkü bize bir metin veriliyor soruda. Diyor ki bu metin bir olay yazısı mı? Sizce bu metin bir düşünce yazısı mı? Ya da bu metin yaşantıya dayalı bir yazı mı diye bize soruyor. Peki olay yazısı dediğimde hangi başlıklar aklıma gelmeli? Düşünce yazısı dediğimde hangi başlıklar aklıma gelmeli? Ya da yaşantıya dayalı yazı dediğimde hangi başlıklar aklıma gelmeli? Hemen onu belirtelim. Daha sonra da detaylarına geçelim. Olay yazıları, yani kurguya dayalı yazılar nelerdir? Mesela roman, öykü, masal, fable, efsane, destan, tiyatro metinleri olay yazısına örnektir. Çünkü temelde anlatılan, üzerinde durulan, okurla paylaşılan bir olay vardır. Düşünce yazılarında da merkezde ne olacak? Bir düşünce olacak, paylaşılan bir düşünce olacak. Yazar onun paylaşımını bizlere yapacak. Mesela makale, fıkra, deneme, eleştiri, sohbet, röportaj gibi yazılar düşünce yazısı grubuna girmektedir. Ya da yaşantıya dayalı yazılar diyelim. Yani yaşamın içinden çıkan, gerçek yaşamla bağlantılı yazılardır bunlar. Yani anı, günlük, biyografi, otobiyografi, gezi yazısı, mektup da yaşantıya dayalı yazılar grubunda ele almamız gereken yazı türleridir. Hemen olay yani kurguya dayalı yazılarla başlayalım. Bunlardan ilki nedir? Hikaye. Hikayenin diğer ismi öykü. Bakın öyküyle hikaye farklı şeyler değil, aynı şeyler. Hikaye nedir? Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayların bana anlatıldığı yazı türüdür. Fakat şuna dikkat edelim, hikayelerde detaya inilmez. Genellikle olaylar, karakterler daha yüzeysel bir şekilde detaya inilmeden bize aktarılır. Serim yine düğüm, çözüm bölümlerinden oluşturur. Bütün olay yazıları gibi. Olaylar genellikle biraz önce söylediğimiz gibi sınırlıdır. Detaya yer verilmez. Olay, zaman, mekan, kişi ögeleri çok fazla ayrıntıya girilmeden aktarılır. Yani bir olayı yaşayan karakterler, olayın geçtiği zaman, olayın geçtiği yer unsurları söz konusudur diyoruz. Anlatıcı birinci ya da üçüncü kişi olabilir. Birazdan anlatıcının ne olduğunu da hatırlatacağım sizlere. Hemen örneğimize bakalım. Asıl konuşan Hasan'dı. 6 aydan beri susan Hasan.
Aklına ne gelirse söylüyordu. Eskici hem çalışıyor hem de ara sıra ha, ya, öyle mi gibi dinlediğini bildiren sözlerle onu söyletiyordu. Artık erişemeyeceği yurdunun bir derisini, bir rüzgarını, bir türküsünü dinliyormuş gibi hem zevkli hem yaslı dinliyordu. Geçmiş günleri, kaybettiği yerleri düşünerek benliği sarsıla sarsıla dinliyordu. Daha çok dinlemek için de elini ağır tutuyordu. Fakat nihayet bütün ayakkabılar tamir edilmiş, iş bitmişti. Demirini topraktan çekti, köselesini büktü, çivi kutusunu kapadı. Kiriş çanağını sarmaladı. Bunları hep ağır ağır yaptı. Hasan yüreği burkularak sordu. Gidiyor musun? Şimdi yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan bir olaydan bahsediyor. Yani bir kişinin ayakkabıcıya gitmesi, onun çalışmasını izlemesi, çalışmasını izlerken memleketinin aklına gelmesi, bunlar normal hayat içerisinde geçebilecek olaylar. Bu yüzden yaşanmış ya da yaşanması mümkün olaydan bahsettiği için bu metnin türü hikayedir diyoruz arkadaşlar. Hemen gelelim roman. Roman neydi? Yine yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayların anlatıldığı metin türüydü. Fakat hikayeden farklı olarak romanda daha fazla detaya yer verilir. Romanlar daha uzun solukludur. Yani daha uzun eserlerdir. Yine giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden oluşur. Birbiri ardınca sıralanmış olaylar zinciri söz konusudur. Yine kişi, zaman, mekan ögelerine yer verilir. Çünkü olayı yaşayan kişiler var. Olayın geçtiği zaman ve mekan söz konusu yine. Yine anlatıcı birinci ya da üçüncü kişi ağzından olabilir diyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Bir saatçinin yanına küçük yaşta çırak olarak giren Hayri İrdal'ın ustası bilgili filozof sanatçıdır. Ondan çok fazla etkilenir. Birinci Dünya Savaşı başlayınca askere alınan Hayri İrdal İstanbul'a dönünce evlenir. Hayri İrdal'ın saatlere olan ilgisi hiçbir zaman bitmez. Tanıştığı Halit Ayarcı kendisi için değişimin kapısını açan bir şahıs olmuştur. Halit de saatlere tutkundur. İki arkadaş Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü kurar. Kurdukları enstitü kısa zamanda tanınır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nden alınmış bir parça aslında bu. Yine belirttiğimiz gibi olay merkezli bir metinden bahsediyoruz. Detaylı bir şekilde bizlere aktarıldığı için de roman diyoruz. Gelelim masallara. Masalı yani hepimiz dinlemişizdir, öyle değil mi? Küçükken uykudan önce genellikle annelerimizin, babalarımızın okuduğu metin türüdür aslında bu. Peki özelliği nedir? Özellikleri nedir ya da diğer türlerden farklı nedir? Hemen onlara bakalım. Masallar bir tekerlemeyle başlar ve sonlanır. Kalıplaşmış ifadeler vardır, öyle değil mi? Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş derken ne yapıyoruz? Kalıp ifadelerden yararlanıyoruz. Kişiler arasında gerçek olmayan olağanüstü varlıklar da bulunabilir. Mesela devler, periler, cinler gibi ne yapıyoruz biz? Varlıkları masal içerisinde görüyoruz. Olayın nerede, ne zaman geçtiği bilinmez. Yani Kaf Dağı diye bir yer vardır ama öyle bir yer yok aslında. Ya da bilinmeyen bir zamanda geçtiğini bize ifade eder. Bu bilgilere net bir şekilde ulaşamayız. Mutlu sonla biter. Yani iyiler hep kazanır, kötüler hep kaybeder masalın sonunda ve bu kötülerin kaybetmesi üzerinden de aslında okura bir mesaj verilir. Yani öğüt veren eserlerdir masallar. O yüzden de eğitici nitelik taşır diyebiliriz. Genellikle de evrensel özellik gösterir. Yani tüm insanlığa hitap eden eserlerdir bunlar. Hemen fabula bakalım.
Fable nedir? İnsan dışındaki varlıklar arasında geçen bir olayı genellikle şiirsel bir dille anlatır ama şuna da dikkat edelim. Şimdi manzum ya da mensur şekilde karşımıza çıkabilir. Şimdi manzum dediğim ne? Şiir şeklinde olan fabullar karşıma çıkabileceği gibi mensur yani düz yazı şeklinde karşıma çıkabilecek fabullar da mevcuttur. İki şekilde de karşıma çıkabilir. Ne dedik? İnsan dışı varlıkların arasında geçen olayları bana aktarır dedik. Ve şunu unutmayalım, öğüt verici öykülerdir fabullar. Yani sonunda kesinlikle okura bir öğüt verir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Gelelim destanlara. Destanlar bir milleti derinden etkileyen bir olay sonucunda doğmuş eserlerdir. Yani tarihin bilinmeyen dönemlerinde yaşayan milletleri derinden etkileyen bir olayı anlatır ve o olayı merkeze alarak doğar. Mesela ne olabilir? Bir milleti derinden etkileyen neler olabilir? Kıtlık, savaş, göç gibi durumlardan sonra ne yapar? Bu olayı bizlere aktarır diyoruz. Şimdi hemen şuna bakalım. Destanlarda olağan ve olağanüstü olaylar iç içedir. Bu olaylar toplum hafızasında iz bırakmıştır ve önemlidir. Yani olağanüstü özelliklere de yer verilir aslında destanlarda. Niye? Çünkü amaç aslında milletin üstünlüğünü göstermektir, öyle değil mi? Orada onu yüceltmektir. Bu yüzden de bir de sözlü edebiyat döneminden geldiği için kulaktan kulağa söylene söylene günümüze kadar erişmiş eserlerdir bunlar. Bu yüzden her aktarımda farklı bir özellik, farklı bir olağanüstülük eklenmiş olabilir diyoruz. Mesela örnek bir destan parçasına bakalım. Ergenekon destanı. Kaçınız bilirsiniz biz nerelerden geldik? Atamız Kıyan gibi dağlardan akan seldik. Bugün anlatacağım geldiğimiz yerleri, o dağları, taşları, ovaları, nehirleri derken Ergenekon destanından alınmış bir metin karşımıza çıktı. Efsane. Efsane ile destanı karıştırmamamız gerekiyor. Ne dedik? Destan bir milleti derinden etkileyen bir olay sonucu ortaya çıkmış eserlerdir. Ama efsane dediğimizde herhangi bir yerle ilgili, şahısla ilgili bir söylentidir aslında. Öyle olduğuna inanılan bir durumdur. Mesela olağanüstü varlıkları ve konuları konu edinen olayı olağanüstü ögeler katarak anlatan yazı türüne biz efsane diyoruz. Dediğimiz gibi burada milletle bağdaştıracağımız herhangi bir unsur söz konusu değil. Hemen örnek metnimize bakalım. Krala kızının 18 yaşına geldiğinde bir yılan tarafından sokularak öleceği söylenir. Çok sevdiği kızını kaybetmekten korkan kral denizin ortasında bir kule yaptırır ve kıymetli prensesini buraya yerleştirerek korumaya alır. Kral bu şekilde kızını yılandan koruyacağını düşünse de kuleye gönderdikleri üzüm sepetinden çıkan bir yılan prensesin ölümüne neden olur. Çok uzun üzülen kral kızına demirden bir tabut yaptırır ve Ayasofya'nın giriş kapısının üzerine yerleştirir. Ancak yine efsaneye göre yılan prensesi ölümünden sonra dahi rahat bırakmaz. Tabutun üzerinde yılanın ısırığıyla oluşan iki delik olduğu halen anlatılır diyor. Evet, bu metin Kız Kulesi efsanesinden alınmış. Kız Kulesi nedir? Hepiniz bilirsiniz, İstanbul'da bulunan bir yapıttır.
Asıl kuruluş amacı aslında kralın kızını korumak için yapılmadığını biliyoruz. Aslında denizden geçen gemileri gözlemlemek amacıyla kurulmuştur. Fakat halk böyle bir hikaye olduğuna inanmış ve bunu kulaktan kulağa günümüze kadar ulaştırmıştır. Yani böyle bir inanç doğrultusunda günümüze kadar ulaşan bu eser ne oluyor arkadaşlar? Tür olarak efsaneye giriyor. Hemen gelelim tiyatroya. Tiyatro nedir? Diğer eserlerden farklı olarak tamam, temelinde bir olay var. Olayı yaşayan karakterler var ve olayın geçtiği zaman, yer gibi unsurlar da söz konusu. Fakat diğer metin türlerinden farklı olarak sahnelenmek amacıyla yazılmış bir metin türüdür. Ne yapıyoruz biz? Tiyatroyu işte sahnede aslında izliyoruz. Evet, gelelim düşünce yazılarına. Düşünce yazıları da genellikle sorularda karşımıza çıkan metin türleri. Nedir? Makale. Mesela makale herhangi bir konuda bir görüşü, düşünceyi savunmak ya da bilgilendirmek amacıyla yazılan metin türüdür. Fakat dikkat etmemiz gereken husus şu. Makaleler bilgilendirici metinlerdir ve nesnel ağırlıklıdır. Yani yazar anlattıklarını kanıtlama amacı güder. Bu yüzden nesneldir zaten. Gazete ve dergilerde bir kısmı yayınlanabilir. Bilimsel yazılardır. Yalın ve yoğun anlatıma sahiptir. Yani sanatlı bir anlatıma başvurmaz. Daha sade bir anlatımla yazar bize bilgilerini aktarır. Herhangi bir konu hakkında yazılabilir. Yani herhangi bir alana ait olabilir. Tıp alanında bir makale olabilir ya da politika, hukuk alanında makalelere denk gelebiliriz. Makale yazarı yazdığı konunun ne olacak? Uzmanı olacak. Zaten uzmanı olmadan o makaleyi oluşturamaz arkadaşlar. Gelelim fıkra. Şimdi fıkra deyince lütfen bunu mizahi fıkrayla karıştırmayın. Yani Nasrettin Hoca fıkraları gibi güldürme amacıyla yazılmamış ya da söylenmemiş bu fıkralar. Fıkra deyince aklımıza gelen ne olmalı? Köşe yazısı olmalı. Fıkranın diğer ismi köşe yazısıdır. Şimdi gazete ve dergilerin belirli sütunlarında yayınlanan yazılardır bunlar. Ve kesinlikle yazar öznel düşüncelerini bizimle paylaşır. O yüzden de kanıtlama amacı ne yapmaz? Taşımaz. Konusu güncel olaylardır. Zaten fıkrayı diğer metin türlerinden ayıran bir özellik de budur. Güncel olayları, gündemdeki konuları ele alıp öznel bir şekilde yorumlaması. O yüzden güncel olayların yer alıp almadığına dikkat etmek zorundayız. Kısa ve etkileyici bir anlatımı vardır. Fıkra yazarı kişisel görüş, düşünce ve önerileri kısa fakat etkili bir şekilde ne yapar? Bizimle paylaşır arkadaşlar. Hemen deneme. Deneme ve söyleşi birbirine çok karıştırıldığı için ikisini aynı anda söylemek istiyorum. Deneme herhangi bir konuda yazar kişisel düşüncelerini, yani öznel düşüncelerini bizimle paylaşır. Fakat konu sınırlaması yoktur. Herhangi bir konuyla ilgili bu yazısını oluşturabilir. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yazar düşüncelerini samimi, içten ve kendiyle konuşuyormuş gibi bir havada yazar, kaleme alır. O yüzden bunlara ne yapıyoruz? Yazar kendisiyle konuşuyormuş gibi bir havada bir konu öznel bir şekilde bana aktarılıyorsa bu yazı türüne deneme diyormuşuz.
Fakat söyleşiye baktığımızda yine yazarın konu sınırlaması yok. Herhangi bir konu hakkında söyleşi türünde bir eser yazabilir. Kişisel düşüncelerini yine benimle paylaşır. Yani ispatlama gibi bir kaygısı yoktur. Yine öznel yazılardır bunlar, deneme yazıları gibi. Deneme yazısından ayıran özelliği de şudur. Yazar karşısında biri varmış gibi bir konuşma havasında bu yazıyı oluşturur. Deneme neydi? Yazar kendiyle konuşuyormuş gibi, yani kendi soruyor, kendi cevaplıyor ya da hiç soru cevaplı ilerlemese bile bence doğru şudur, bence doğru budur, bence şu daha iyidir gibi bir ben yazısı deneme yazıları. Fakat söyleşi yazılarında yazar okuru muhatap alır. Siz de böyle düşünmüyor musunuz? Elbette sizin de başınıza gelmiştir derken sanki okur karşısında oturuyor ve yazar okurla bir sohbet havasında bu yazısını oluşturuyor. Ona özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Bu üslup farklılığı aslında ne yapıyor? Bize metnin türü hakkında da bilgi veriyor. Hemen örnek metinlerimize bakalım. Mesela Montaigne'den alınmış bir deneme metni. Kendimizi kaptırmamaya çalıştığım çocukça yakışıksız bir huyum vardır. Dertlerimize, dostlarımızla kendimizi acındırmak, kendimize vah vah dedirtmek, başımıza gelenleri büyütür, şişirir, karşımızdakini ağlatmak isteriz neredeyse. Başkalarını kendi dertlerimiz karşısında soğukkanlı gördük mü överiz. Dertlerimizi anlamalarını yetmez, yanıp yakılmalarını isteriz. Oysa ki insan sevincini büyüterek anlatmalı, üzüntülerini kısaltarak. Kendini yok yere acındıran gerçekten dertli olunca acınmamayı hak eder. Durmadan vahlanan kimse vahlanılmaz olur. Kendini canlı iken ölü göstereni canlı iken ölü görebilir herkes şeklinde devam ediyor. Burada ne yapıyoruz? Kendini acındıran insanlar hakkında Montaigne kişisel düşüncelerini bizimle paylaşmış ama kendiyle konuşuyormuş gibi bir havada bu fikirlerini, düşüncelerini paylaşmış. O yüzden deneme türündedir diyoruz. Hemen diğer metnimize bakıyoruz. Nurullah Ataç'ın yarattığı sözcüklerle şiir yazılabilir mi diyorsunuz? Yazılamaz tabii. Şimdi burada ne yaptı yazar? Sanki okur kendisine bir soru sordu ve onun cevabını verdi. Yani karşılıklı bir konuşma havası var. Zaten bugün Nurullah Ataç'ın böyle bir şey söylediği yoktur. Konuşma dilinden ayrı bir şiir dili benim şiir anlayışıma göre olamaz. Bakın Melih Cevdet'in, Oktay Rıfat'ın ve onlar gibilerinin şiirlerine. Şimdi bakın derken kime sesleniyor aslında? Okura sesleniyor. Sanki okur karşısında, o da onlara hitap ediyor. Bu şekilde okura hitap edecek bir biçimde bu yazısını kaleme aldığı için sohbet türünde oluşturulmuştur diyoruz arkadaşlar. Hemen eleştiri yazısına, yani tenkit metin türüne gelelim. Eleştiri nedir? Şimdi eleştiride temsel bir dil kullanır arkadaşlar ve bir sanat, düşünce yapıtı ya da sanatçının içerik ve biçim özelliklerini inceleyen metin türüdür bu. Yani bir sanatçıyı ya da yapıtı ele alacak, onu olumlu ya da olumsuz bir şekilde değerlendirecek. Herhangi bir, diyelim şununla karıştırmayın, bir insanın, bir toplumun aksayan bir yönünü veren, bu konudaki kişisel düşüncelerini paylaşan yazılar da karşımıza çıkabilir ama bunları eleştiri olarak alamayız. Eleştiri olabilmesi için kesinlikle bir yapıt ya da sanatçının değerlendirilmesi söz konusu olmalı. Ancak bu zaman, yani bu gibi yazılar karşımıza çıktığında eleştiri diyebiliriz.
Eser veya sanatçı belirli ölçütlere bağlı kalınarak ne yapılacak? İrdelenecek. Eleştirmen ele aldığı yapıtı tüm boyutlarıyla değerlendirir. Yapıtın kendi türü içindeki yerini ve değerini ne yapmaya çalışır? Belirlemeye çalışır. Yani amacı budur aslında. Gelelim röportaja. Röportaj dediğimizde gazete, dergilerde yayınlanan öğretici nitelikteki aslında yazı türüdür. Burada şu özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Röportaj bir sanatsal yazı olduğu için gezip görmeye, inceleyip araştırmaya da dayanır ve anlatım biçimlerinden kesinlikle yararlanır. Yani açıklama anlatım biçiminden, öykülemeden ya da betimlemeden yararlanılabilir. Röportaj yazarı konusuna göre resimlerden, fotoğraflardan, öteki yazı türlerinden de yararlanabilir. Şuna da dikkat edelim. Mesela bir video, bir belge, herhangi bir fotoğraf, resim bu yazılarda kullanılabilir arkadaşlar. Röportaj saf doğruyu, gerçeği yansıtmakla kalmaz. Bunların ardında yatan nedenleri de okuyucuyla ne yapar? Yüz yüze getirir diyoruz. Hemen son başlığımız, ana başlığımız olan nedir? Yaşantıya dayalı yazılara hemen bakalım. Yaşantıya dayalı yazılarda ne demiştik? Yaşamın içinden çıkacak bu yazılar. Yani gerçek hayatın içinden çıkmış yazılar olacak. Mesela anı ve günlük. Anı nedir? Geçmişte yaşadığımız, bizi etkileyen, iyi ya da kötü bir etki bırakan üzerimizde bir olayın üzerinden belirli bir zaman geçtikten sonra kaleme alınmasıdır. Yani yazarın asıl amacı başından geçen ve tanık olduğu olayları üzerinden belirli bir zaman geçtikten sonra anlatmaktır. Derdi budur. O döneme ışık tutmayı amaçlamaktadır. Fakat günlükte ne olacak? Günlükte gün içerisinde yaşadığımız olayları günün sonunda kaleme alacağız biz. O zaman anı da üzerinden belirli bir süre zaman geçtikten sonra kaleme alıyoruz ama günlükte günün sonunda yine yaşadığımız olayları, başımızdan geçen olayları ne yapıyoruz arkadaşlar? Tarih belirterek kaleme alıyoruz. Gelelim mektuba. Mektup nedir? Bir haberi, dileği veya bir duyguyu yanında olmayan birine iletmek amacıyla yazılan metin türüdür. Bunlar resmi mektuplar ve özel mektuplar olmak üzere ikiye ayrılır. Ama ikisinde de zaten dikkat etmemiz gereken hususlar var. Mesela mektup türü ne olursa olsun hitap ifadesiyle başlanması gerekir. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer diyelim ki özel bir mektupsa bu, mesela doğal ve içten samimi bir dille yazılabilir. Resmi mektuplarda da ciddi bir üslup kullanılır. Yazarın kişisel görüşünü ne yapar? Yansıtabilen eserlerdir diyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim gezi yazısına. Gezi yazısı adı üstünde nedir? Gezip görülen yerlerin tanıtıldığı yazılardır. Yazar burada kişisel görüşleriyle gezip gördüğü yerler hakkında okura bilgi verir. O yüzden öznel yazılardır. Bir de anlatım yalın ve sürükleyicidir. Yani okuyucuda merak uyandırır ve genel olarak gezi yazıları anlattığı yerde gitme isteği, yani okurun o yere dair dikkatini çeker ve gitme isteği uyandırır. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şuna dikkat edelim. Öğrenciler genellikle gezi yazısıyla anıyı birbirine karıştırabiliyorlar. Mesela gezi yazısında odak noktası, yani yazarın asıl vurguladığı yer Mekan olmalıdır. Gezdiği yer olmalıdır. Yazar özellikle gezdiği yerin özelliklerini benimle paylaşıyorsa, işte diyelim ki orada bulunan tarihi eserlere, insanların durumlarına ya da caddelerine, sokaklarına, gördüğü ne varsa mekan üzerine odaklanıp da bana anlatıyorsa o zaman gezi yazısıdır. Fakat yazar yaşadığı olayı odaklı bana anlatıyorsa, yani yaşadığı olaya en çok odaklanmışsa, mekan sadece geri planda bir unsursa o zaman başından geçen bir olayı aktardığı için bu türe anı diyeceğim. Yani anıyla gezi yazısını birbirine karıştırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer maddelerimiz biyografi ve otobiyografi. Biyografinin diğer ismi yaşam öyküsüdür. Otobiyografinin de diğer ismi öz yaşam öyküsüdür. Biyografi başka birinin hayatını anlatan eserlerdir aslında. Yalın bir dille, akıcı bir üslupla yazılır arkadaşlar. Yaşam öyküsü yazılacak kişi hakkında geniş bir araştırma yapmak gerekir. Biyografi bu araştırmaya dayanarak yazılır çünkü. Kişinin hayatı, eserleri, kişiliğiyle ilgili ne yapar bize? Bilgi aktarır. Kronolojik sırayı kesinlikle takip eder. İşte doğumundan başladıysa doğumundan işte ölümüne kadar yaşadığı olayları, başından geçenleri ya da gördüğü eğitimi, katıldığı sanat akımlarını, her neyse önemli görülen noktaları ne yapar? Kronolojik bir sırayla bize aktarır. Ve nesnel bir anlatıma sahip olmalıdır. Çünkü araştırmaya dayandığı için nesnel ifadeler ağırlıktadır diyoruz. Öz yaşam öyküsünde ise ne olacak? Yazar kendi hayatını kendisi kaleme almış olacak. Yani anlatıcı birinci kişi ağzından aktarılmıştır. O yüzden de benli bir dil kullanılır. Kronolojik sırayla yine yazılır. Anlatımı yine yalın ve akıcıdır. Kendi hayatını anlattığı için öznel bir anlatımdan yararlanmış olabilir. Çok da dıştan bakamaz, yani nesnel bir şekilde davranamaz diyoruz. Mesela Reşat Nuri Güntekin 20. yüzyıl roman, hikaye, tiyatro yazarlarımızdandır. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini bitirmiş, öğretmenlik hayatına Bursa'da başlamıştır. Reşat Nuri eserlerinde Anadolu'yu ve Anadolu insanını ele almış, Yeni Lisan ve Milli Edebiyat döneminin başarılı kalemlerinden biri olmuştur derken şimdi ne yaptım ben? Reşat Nuri Güntekin hakkında bilgi verdim. Bu bilgileri kronolojik bir sırayla aktardım. O yüzden bu metnin türü ne olacaktır arkadaşlar? Biyografi olacaktır diyoruz. Hemen diğer metnimize bakalım. Ben de kitap merakının ne zaman başladığını bulmak için gözlerimi geçmişe çevirdiğimde çocukluğuma kadar inmek gerektiğini duyuyorum. İlk kitaplığım elime geçirdiğim bir ayakkabı kutusu olmuştur. Bütün özen ve dikkatimle burada sakladığım değerler de sanırım sokaklarda satılan destanlar, Aşık Garip ve Kerem hikayeleriydi. Daha sonraları marangoz yapısı ufak bir kitaplığım olduğu vakitte oynarken içinde girilebilecek kadar küçüktüm. Oyun ve oyuncak. Aram pek hoş değildi onlarla. Babamın beni oyuna zorladığını bugün bile hatırlarım. Ama kitaplarla oynamak için özendirilmeme pek gerek yoktu. Yazar ne yapıyor? Kendi hakkında bilgiler paylaşıyor benimle. Kendi hayatı hakkında bilgiler paylaşıyor. O zaman ne olacaktır? Bu otobiyografi olacaktır diyorum. Evet arkadaşlar, metin türlerini bu şekilde sizlerle paylaştık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.